Herkese merhaba. Simyacı Mutfağı'na hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi gene önümde domates, biber, turşu yapacağım bugün sizlere. Domatesli şöyle küçük dolmalık biber aldım ben pazardan. Dolmalık biber turşusu tarifi vereceğim size. Bunun için malzemelerim yaklaşık 1 kilo dolmalık biber küçük, 1 kilo domates, sarımsak yarım baş kadar, 2 yemek kaşığı tuz, biri kaya tuzu, yarım çay bardağı sirke, üzüm sirkesi. Acı isterseniz şöyle bir avuç kadar kırmızı acı biber. Öncelikle biberlerimi şöyle gelişi güzel dolduruyorum. Biberlerimi doldurdum. Şöyle bastırarak gördüğünüz gibi. Şimdi domateslerimi bölerek robottan geçireceğim. Robottan geçirirken sarımsakları da beraber geçireceğim. Acı biberleri de karıştıracağım içine. Acı biberleri de çekeceğim. Böylelikle acılığını daha iyi verecek. Domateslerimi koydum. Sarımsakları da beraberinde. Domateslerim hazır. Çektim domateslerimi, biber, sarımsak beraber. Tuzla sirkemi de karıştırdım. Şöyle tuz eriyene kadar iyice bir karıştıralım. Gördüğünüz gibi eridi. Boşalttım domatesimi de üstüne. Şöyle gördüğünüz gibi. Görüntü de çok güzel. Ben bu tarifi çok seviyorum. Eminim siz de beğeneceksiniz. Deneyin. Pişman olmayacaksınız. Kapağını kapatıyorum. 10 güne kadar bekletiyoruz. 10 gün sonra yenmeye hazır. Afiyet olsun herkese.